Özer Bey, biz aslında size sunduğumuz projeyi biraz daha geliştirdik.
Bu dosyayı incelemeden önce tesisi hep beraber yerinde bir görelim isterseniz.
Aslında görsek çok iyi olur tabii. Gerçi ben iki sene önce gitmiştim ama tabii bu göze bakmamıştım hiç.
Bakın ne diyeceğim. Nasılsa okullar da tatil. Tesisimizdeki otele hepinizi ailecek davet ediyorum. Hem sizin için tatil olur, hem orada gerekli incelemeleri yapabilirsiniz. Fotoğrafları falan çekersiniz. Böylece dosyamız daha sağlıklı olur.
Ay gerçekten çok güzel bir düşünce.
O halde hemen rezervasyonunuzu yaptırın. Ben bu akşamdan gidiyorum. Orada olacağım. Otel müdürüyle şimdi görüşürüm.
Her şey için çok teşekkürler Özer Bey.
Gerçekten çok incesiniz. Keyifli bir iş olacağa benziyor.
Kesinlikle. Ben de bu işten çok umutluyum.
Ben sizi yolcu edeyim.
Rica ederim, zahmet etmeyin.
İyi yolculuklar.
Görüşürüz.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
İyi günler.
Ay tatile gidiyoruz ya, inanamıyorum. <laughs> Ay. Ben de geliyorum öyle değil mi? Gelmiyor muyum?
Bak burası kesişim kümesi, görüyor musun? Şu taralı alan, burada ortak olan sayı ne?
İki.
Evet gördün mü? Bak ne kadar kolaymış.
Uf. Yağmurlar sinemaya gitti. Ben burada ders çalışıyorum. Uf ne kadar sıkıcı.
Matematikten durumunu biliyorsun. Tatil boyunca çalışacağız diye babana söz verdin. Yoksa ben de tatilde sana ders çalıştırmaya meraklı değilim.
Uf sanki iyilik için yapıyorsun da.
Ne yapayım, baban İsviçre'deki Lady İlkokulu'na gitmem için gerekli yardımı yapacağını söyleyince altında kalmayayım dedim. Hadi kümeler konusu bitti. Şimdi test çözelim bakalım.
Uf çok sıkıldım. Biraz ara versek olmaz mı?
Olmaz. Ben ne zaman istersem o zaman ara verilecek.
Gıcık ne olacak?
Hadi sızlanmayı bırak da önüne bak.
Of.
Oflama oflama önüne bak.
Ay ne güzel filmdi, öyle değil mi? Bence de mutlu sonlara bayılırım.
Ne saçma filmdi. Asıl aksiyon filmine gitmeliydik.
Hı hı. Saçma sapan bir kız filmiydi.
Dikkat etsene Yağmur.
Çok özür dilerim. Bir anda önüme çıktın, seni göremedim. İyi misin?
Aynı filmdeki çocuğa benziyordu. Ne kadar yakışıklıydı, öyle değil mi? Hadi hadi.
Hepimiz için harika bir tatil olacak bu.
Ay düşünsenize, karda yapılan romantik yürüyüşler. Şömine başında içilen sıcak şaraplar.
Ya ne demezsin. Benim orada çok işim olacak. Böyle şeylere vakit bulacağımı hiç sanmıyorum. Bütün tesisin eskizlerini çıkarmam lazım.
İyi ya, sen işine bak.
Yanımıza bir misafir getirebiliriz öyle değil mi?
Misafir mi? E tabii getirebilirsin herhalde.
Ne misafiri?
Tanrı misafiri.
Ay hemen alışverişe çıkmam lazım benim. Salopet, kar gözlüğü, polar mont, kar başlığına ihtiyacım var. Aa, bir de hepimize termal atletler almam lazım. Sonra akşam yemekleri için doğru düzgün giyecek hiçbir şeyim yok.
O kadar abartma. Sadece bir iki gün kalacağız.
Olsun. İki günde olsa şık ve eksiksiz olmalıyım. <laughs>
Tabii tabii yürü yürü hemen alışverişe çıkalım.
Hadi görüşürüz Hakan'cığım.
Görüşürüz.
Bir dakika. Kimi getireceksin sen?
Aa sana ne be deli mi ne?
Görüyor musun şunun yaptığını?
Gerçekten sana ne ya? Hem kızdan kurtulmak istiyorsun hem de kaşınıyorsun.
Ay Makbuş ve Nana olmadan Hakan'la baş başa geçireceğimiz bu üç dört gün ikimize de çok iyi gelecek vallahi Merve.
Ay bence harika bir tatil olacak bu.
Sen kimi getireceksin bakayım?
Ay şimdi bağıracağım ya sana ne?
Hayır bilelim de.
Ay ben sana hesap vermek zorunda değilim. Canım kiminle isterse onunla gelirim.
Şimdi böyle mi oldu?
Evet böyle oldu. Kızılcıklarda seleleri de oldu. Ay çok kafiyeli oldu.
Ay hadi Merve, Hakan'a da soracağım daha bir şeye ihtiyacı var mı? Hadi, hadi.
Ay ne kadar şanslısınız. Biz tatilde hiçbir yere gidemiyoruz. Aman babamla İsviçre'de gittiğimiz kayak merkezinden sonra burası çok sıradan gelecek bana.
İyi ya, sen de gelme o zaman.
Hiç olmazsa biraz kafamızı dinleriz yani.
Yani ben hatırlatmasam bu Makbuş'un hali ne olacak bilmiyorum. Ay tansiyon ilacını içmeyi her seferinde unutuyor. Sonra da hasta oluyor. Makbuş hadi bırak onu, iç şunu.
Aman kızım sen de unutmuyorsun şu mereti bir türlü.
Sana kalsa hiç içmeyeceksin. Doktor bunu düzenli kullanmanı söylemedi mi sana?
Ne yapayım kızım, serseme çeviriyor bu ilaç beni. Koy kızım şuraya, ikide bir yukarıdan alması zor oluyor. Gözümün önünde dursun bari.
Aa, pizzacı geldi herhalde.
Yaşasın geldi.
Ah, çok yoruldum. Hiç halim kalmadı.
Ne beceriksiz şeylersiniz ya. Çabuk tutsanıza elinizi.
Aptal, şurayı doğru silsene. Anneciğim niye bunları evde tutuyoruz? Atalım dışarı, açlıktan ölsünler.
Ama hayatım, o zaman işleri kim yapacak? Senin narin ellerine ben nasıl kıyarım? Sonra kendiminkilere asla kıyamam.
O da doğru ya.
Salak salak bakmasanıza, silin şurayı. Oo, daha yapılacak bir yığın iş var.
Anneciğim sence prens beni beğendi mi?
Aman nereden bileyim ben? Bütün gece o gizemli prensesle dans etti. O baloya gelmeden önce prens gözlerini senden ayıramıyordu ama.
Yine de benden etkilendiğine eminim.
Ona ne şüphe canım, kesinlikle.
Suratıma bakacağına kapıyı açsana şabalak.
Merhaba. Geçen gece baloda dans ettiğim prensesi arıyorum da. Acaba bunu ayağınıza deneyebilir miyim?
Uşaklarınız, yardımcılarınız falan yok mu?
Şu sıralar maddi durumumuz biraz sıkışık da kapı kapı kendim dolaşıyorum artık.
Of, bu hayalin prodüksiyonu çok zayıf. Bir uşak bile yok.
Aa, tabii buyurun buyurun. Hadi kızım denesene. <laughs>
Aa, anne olmuyor. Olmuyor.
Zorla kızım zorla.
Aa.
Sensin o prenses. Zorla.
Olmuyor işte, görmüyor musun?
Zorlasana, zorla zorla.
Sevgili prensim, bir de kardeşim deneyebilir mi?
Ay ne alakası var canım? Prens baloda dans ettiği güzel kızı arıyor. Bir hizmetçi parçasını değil.
Sakıncası yoksa deneyebilir miyim?
Oh.
Aa, aa.
Evet. Nihayet prensesimi buldum işte. Benimle evlenip sarayımda yaşar mısın? Ekonomik durumumu düzeltmek için bir ayakkabıcıda sigortalı olarak işe başlayacağım. Sizi prensesler gibi yaşatırım. Kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, kabul ediyorum.
Efendim? Anlamadım.
Ne kadar?
otuz Y T L.
Ha, buyurun.
Aa, sen o pizzacı abisin. Tesadüfün böylesi.
Hangi pizzacı abi?
Küçük hanımla biraz önce sokakta çarpıştık da.
İçeriye girmez misiniz?
Yağmurcuğum işinden alıkoymayalım istersen.
Lütfen hatırım için.
Çok teşekkür ederim ama...
Ama ısrar ediyorum.
Yağmur.
Lütfen çarpışmamız bir işaretti bence. Rica ediyorum beni kırmayın.
Kurtuluşunuz yok anlaşılan. Lütfen girin.
Peki, küçük hanımı kırmayayım o zaman.
Buyurun.
Buyurun.
Ay inanamıyorum. Kaderimde onunla bir daha karşılaşmak varmış. Ah ah.